Dikkatte devamlılık dediğimiz mesele eğitim öğretimde çok çok önemli. Bir bireyin uzun süre konsantre olabilmesi, odaklandığı meseleden iyi ürün, kaliteli cevap, yanıt çıkarabilmesi çok tabii arzu ettiğimiz bir şey bütün öğrenciler için. Burada tabii şöyle çok basit bir ayrım yapalım. Şimdi bakın burada diyor ki aynı olmayan sayıları bulun ve işaretleyin. Birçok öğrenci bu tür bir alıştırmayı rahatlıkla yapıyor. Ancak iş daha uzun bir versiyona döndüğü zaman işte orada öğrencinin dikkatte devamlılıkla ilgili duruşunu anlamaya başlıyoruz. Kayıplar başlıyor, fireler başlıyor. Öğrenci yüz ifadesinden, nefes alışverişinden anlıyorsunuz. Böyle bir rahatlama ihtiyacı, sıkılma, sonlara doğru bakıyorsunuz iyice kopuyor. Orada diyoruz ki tamam, bu etkinlikte öğrenci sonlara doğru böyle bir problemi yaşıyorsa karşısına çıkan uzun sorularda ya da bir sınavda, uzun süreli bir sınavda soruları bilse dahi moda tabirle pili tükendiği için başarısız olma ihtimali, riski maalesef karşımıza çıkıyor. Buradaki olay tabii ki öğrencinin konsantrasyonunu yükseltmek ve konsantrasyonun bir de hem süre açısından yükseltilmesi var, bir de nitelik olarak yükseltilmesi var. Yani bir saat boyunca önünüzdeki materyalle ilgilenebilirsiniz ama sonuç hüsran olabilir. Bir de 45 dakika ilgilenirsiniz ama teknik kullanarak, metot kullanarak, somutlaştırma, parçalama, tanımlama, bilinçli ilerleme, kontrol vesaire dediğimiz o yelpazenin içerisinde ustalıkla hareket ederek o tabii çok istenilen bir sonuçtur her öğrenci için. Anne babaları, öğretmenlere, emek veren herkese, öğrenci dahil çok mutlu eden bir sonuçtur. Bizim tam anlamıyla odaklandığımız mesele aslında bu. Öğrencilerin birim zamanda maksimum verimlilikle çalışabilir hale gelmeleri için onlara metotlar ve bu metotlar vasıtasıyla da güçlü bir öğrenme karakteri kazandırmak.